Abi ne alırsın?
Niye korkuyorsun lan? Canını almayacağım.
Ne yersiniz?
Bir porsiyon kebap alayım.
Bir saniye. Kenan Usta, saplamayı başarabildin mi? Olmuyor, olmuyor. Ne yapacağız? Adam kebap istiyor.
Dur bir daha deneyeyim.
Abi kebap yapamıyoruz ya.
Niye yapamıyorsunuz?
Kebap ustamız 3 aydır gidip geliyor. Halen kebabı şişte tutturmayı başaramadı.
Döner alayım öyleyse.
Bir saniye. Usta ne yaptın? Döneri kesebildin mi?
Olmuyor, olmuyor, olmuyor.
Abi döner de yapamıyoruz.
Lan döner takılı işte. Nasıl yapamıyorsunuz?
Dönerimiz hazır takılı geliyor ama ustamız bir türlü kesmeyi öğrenemedi.
Tövbe yarabbi. Ateş yanıyor mu? Kendi yemeğimi yaparım ben.
Usta ateşi yakabildin mi?
Lan bu dükkanda bir sıkıntı var, ateş de yanmıyor.
Abi ateşi de yakamıyoruz.
Çırak yetişmezse olacağı bu.